Kerem Bey merhaba. Nur'u gördünüz mü?
Her şey yolunda İclal Hanım. Merak etmeyin.
Umarım bu sefer dediğiniz gibi olur çünkü benim buna dayanacak gücüm kalmadı artık. Konuşmamız gereken bir şey olursa haberleşiriz. Evet Yiğit'ciğim. Çok uzatmayacağım. Duydun oğlumuzu. Ne yapmayı planlıyorsun?
Mert kendini toplayana kadar çiftlikte kalacağım.
Mert kendini toplayana kadar. Sen hiç anlamak istemiyorsun değil mi? Oğlumuz öyle bir hafta on günlük nekaat dönemi için istemiyor seni. Çocuk seni istiyor. Evinde, yuvanda, annesinin yanında istiyor çocuk seni.
Ya bunları konuşmanın yeri zamanı değil şimdi.
Ya ben anlamadım ki zaten bizim ne yapacağımızı konuşmanın yeri neresi, zamanı neresi. Bir de bir şey çok merak ediyorum Yiğit'ciğim. Acaba biz oğlumuza bir kardeş olacağını ne zaman söyleyeceğiz ha?
Bunun için pedagog görüşmeleri yapıyoruz ya.
Aa tabii ya. Tabii değil mi o müthiş görüşmeler. Ben kişiyi daha çok merak ediyorum biliyor musun? Acaba oğlumuz babasının güle oynaya boşadığı annesini hamile bıraktığını öğrendiğinde neler hissedecek Yiğit'ciğim?
Ya yeter İclal, yeter. El insaf be. İki saat önce çocuğumuzun kalbi durmuş, sen şimdi kalkmışsın neden bahsediyorsun?
Yok. Yok benim artık her şeyi ertele... Bu ne demek ya?
Ne?
Bu ne demek bu?
Ne ne demek?
Bu ne bu?
Harika ya. Harika.
Sen hangi yüzle geldin buraya ya? Ha? Bir de utanmadan geçmiş olsun mı geldin? Sen ne kadar utanmaz bir kadınmışsın ya.
İclal.
Mert iyi mi?
Şükürler olsun iyi.
Bir de Mert'i soruyor. Bir de Mert iyi mi diyor. Sana ne? Sana ne bizim oğlumuzdan? Senin bizim oğlumuzu sormaya bile hakkın yok.
Çok, çok geçmiş olsun.
Hala geçmiş olsun diyor ya. Hala geçmiş olsun diyor. Bak defol git. Bak defol git, seni sokmam bu hastaneye.
İclal, sakin ol, bir nefes alır mısın?
Sen mi çağırdın bu kadını buraya? Ha? Bunu sen mi çağırdın buraya? Siz ikiniz beni deli etmeye mi çalışıyorsunuz ya?
Karnınızdakine yazık. Yapmayın böyle şeyler.
Şunun haline, tavrına bak. Bir de geçmiş benim karşıma karnındakine yazık diye bana akıl veriyor. Şuna bak.
Neyse. Yiğit'i daha fazla zor durumda bırakmayayım. Ne o beni çağırdı, ne ben sizin için geldim. Elmas için geldim ben.
Şunun haline bak ya. Şundaki havalara bak ya.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Elmas Çelebi hangi odada kalıyor acaba?
Hemen bakıyorum. İkinci kat iki yüz dört numara.
Teşekkürler.
Hala bu kadın benim karşıma geçip benim gözümün içine bakabiliyor. Hala bana laf yetiştirebiliyor. Neden Yiğit? Neden? Senden aldığı güç yüzünden.
Yeter İclal, yeter.
Yetmez Yiğit. Bu kadın bana yaşattığı her şeye rağmen dalga geçer gibi benim karşıma geçip karnınızdakini düşünün diyemez. Bu kadın elini kolunu sallaya sallaya buraya gelemez.
Elmas'a geldim diyor, elmasa.
Yok ya. Ben biliyorum ama bu afra tafranın sebebini. Sizin küçük kaçamağınız yarıda kaldı ya. Ondan bu havaları değil mi bu hanımefendinin?
Sen bizim birlikte olduğumuzu nereden biliyorsun?
Ben hayatımda bu kadar hem suçlu hem güçlü bir insan görmedim ya. Ortada yoksun. Telefonun kapalı. Seni kimle nerede olduğunu tahmin etmem için benim dahi olmama gerek yok.
Bak, bana istediğin kadar saldır ama beni aptal yerine koyma İclal. Sen biliyordun. Sen tahmin falan etmedin. Sen biliyordun. Şimdi bana söyleyeceksin. Sen nereden biliyordun ha? Nereden biliyordun?
Burada mağdur olan da, haksızlığa uğrayan da benim. Anladın mı? Ben sana hiçbir şey söylemek zorunda değilim. Sen benden hesap soramazsın Yiğit. Bizim oğlumuz baba diye tuttururken günlerce babam nerede derken ben oğluma hesap veremedim. Anladın mı? Şimdi sen benden hesap falan soramazsın.
Dur, dur. Dur, hesap kitap işine girmeden ben bir tahminde bulunayım. Sen o adamla haberleşiyorsun değil mi?
Ne adamı?
Sen Kerem Sancaktar denen o lavukla haberleşiyorsun, öyle değil mi?
Kendini savunmak için komik oluyorsun artık Yiğit.
Umarım komiyimdir. Umarım çok komiyimdir hem de. Eğer benden habersiz, onunla haberleşip gizli bir işbirliği içindeysen...
İşbirliği mi? Sen beni hayali işbirlikleriyle suçlayacağına bana anlat bakalım Yiğit. Ne oldu? He? Aşabildiniz mi hamilelik krizini?
Hiçbir şey aşamadık biz. Hiçbir şey aşmadık. Çünkü benim yaptığım hata öyle aşılabilecek bir hata değil.
Hata. Hata. Benim ve bebeğimin sizin lügatınızdaki adı bu ha. Biz öyle aşılamayacak bir hatayız sizin için. O zaman niye engel oldun ki kürtaj olmama? Niye geldin kurtardın bebeğimizi? Bıraksaydın kürtaj olsaydım, sen de kurtulsaydın bu hatadan. Niye yapmadın? Hı? Ben bebeğimizi aldırırdım. Sen de Nur'a karşı işlediğin bu büyük hatayı telafi etmiş olurdun işte.
Bak. İclal. Bak bana. Ben senin böyle zor, böyle sıkıntılı bir hamilelik dönemi geçirmeni istemiyorum. Anlıyor musun? O gece bir hataydı. Senin için değil belki ama benim için bir hataydı. Bu hiçbir şey değiştirmez. Bu karnındaki bebeğe duyacağım babalık sevgisini de değiştirmez. Bunu kafana sok.
Sen bana böyle davrandığın sürece benim kafama sokabileceğin tek şey bizi istemediğin.
Bak. Benim istemediğim tek şey artık oyun olmasın. İclal, arkamdan dönen dolaplar, tuzaklar, planlar olmasın. Bana sürekli hatırlattığın gibi hamile olduğunu kendine de hatırlat. Biz öyle ya da böyle iki çocuk büyüteceğiz birlikte. Senden tek bir şey rica ediyorum. Artık oyun olmasın.
Artık oyun olmasın öyle mi Yiğit? Bunu beni annemi kandırıp uykumda boşamışken, yine evlendiğin kadını bizim yuvamıza bakıcı diye sokmuşken, beni aylarca bir yalana inandırmışken, şimdi gözlerimin içine baka baka artık oyun istemiyorum mu diyorsun? Ben artık sana hiçbir şey söylemeyeceğim. Sen oğlunun da çocuklarının annesi olarak benim de neye ihtiyacım olduğunu çok iyi biliyorsun. Ben Mert'in yanındayım. Yiğit konuştuğumuzdan şüpheleniyor. Bir süre dikkatli gitmek lazım.